Herkese merhaba, ben diyetisyen Ekin Bal. Sezgisel beslenme üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Yolu yarıladık sayılır 5. prensipteyiz. Tokluğunuzu hissedin. Beslenme üzerine konuşurken yemek yemenin acıkınca yemek, doyunca bırakmak kadar aslında basit bir eylem olduğundan bahsetmiştik. Bir önceki videoda açlık üzerine konuştuk. Açlık türlerini, bedenden gelen açlık sinyallerini tanımak üzerine yoğunlaştık. Bugün de tokluk hissi üzerine konuşuyor olacağız. Tokluğun bedendeki o verdiği his veya hissedemiyorsak bunun önündeki engeller neler? Geçmişten getirdiğimiz belki yine düşünce kalıpları veya alışkanlıklar, davranışlar olabilir. Bunlar neler? Bunlar üzerine biraz derinleşip üzerine konuştukça, düşündükçe çok daha farkında bir yeme deneyiminin içinden geçiyoruz ve tokluğu hissedebilmemiz kolaylaşıyor. Toklukla mide sınırları aslında çok bağlantılı. Eğer ki midem dolduysa, doyduysa bana bir mesaj gönderiyor. Ben doydum, ben tamamım. Bana daha fazla yemek vermene gerek yok. Şimdi bana biraz vakit ver ve bu aldığım besinleri sindirmeye başlayayım ve vücuduma o gereken enerjiyi sağlayabileyim. Tokluğun fiziksel duyumlarında mideden gelen hafif bir doluluk hissi, yediğim yiyeceğin o ilk lokmadaki kadar yoğun gelmemesi, ardından aldığım enerjilerin bedenime de yayılmasıyla gelen bir sakinlik hissi ve enerjide yükselme tokluk hissinin bedendeki yansımaları olarak düşünülebilir. Dengeli bir tokluk hissinde daha fazla yese miydim, sanki bu bana yetmedi veya of yine çok yedim, karnım çok şişti gibi söylemlerden öte evet doydum ve günüme devam edebilirim gibi bir his geliyor aslında. Birebir aynı besinleri yiyen iki kişi arasında oluşacak bu tokluk duyumları birbirinden tamamen farklıdır. Aynı kişi aynı öğünü farklı günlerde yediğinde yine vücudundan gelen hisler, duyumlar, o günün açlık ve tokluk duyumları tamamen yine birbirinden farklı. Bu yüzden yeme deneyimlerini başkalarıyla veya kendi diğer deneyimlerimizle karşılaştırmak yerine o günün, o anın pratiğine odaklanarak ve de korktum. Ne yapıyorsun? Yani bir öğün sırasında kendimi başkalarıyla veya kendi eski deneyimlerimle karşılaştırmak yerine o güne, o ana odaklanmak, bedenimden gelen açlık, tokluk sinyallerine kulak vermek çok daha farkındalıklı bir yeme deneyimi yaratır. Yemek sırasında dikkatiniz dağınıksa, dış uyaranlar varsa ortamda, tabağın tamamını bitirme alışkanlığı edindiyseniz öncesinde veya çok hızlı bir yeme davranışınız varsa tokluğunuzu hissedebilmeniz biraz zorlaşabilir. Az önce saydığım maddeler tokluğumuzu hissedebilmemizin önündeki engellerden sadece bazıları. Biraz açmamız gerekirse hızlanan bir dünyanın içindeyiz. Her şeyin çok daha hızlı yapılması bekleniyor. Bu durumdan ne yazık ki yeme davranışlarımız da etkileniyor. Özellikle bazı iş ortamlarında yemek yemek için o gerekli vakit bile verilmiyor. İnsanlar hemen ayakta atıştırıp hızlı hızlı işine geri döndüğü bir düzenin içinde. Böyle bir durumun içinde tokluk duyumlarımı hissedebilmem, o incelikte, o farkındalıkta bulunabilmem zorlaşıyor zaten.
Aynı şekilde yemek yemeyi bir mola olarak tanımlayan kişiler de var. O anda aç olup olmadığına bakmadan kişi yorgunsa ve kendine bir mola ihtiyacı hissediyorsa onu yemekle birleştiriyor. Bu sefer yine belki acıkmadan yemiş oluyor. O doygunluğu hissetmeden zaten kafada da bir sürü düşünceler varken bir yeme davranışında bulunuyorsa yine farkındalıktan uzak bir yeme deneyimiyle karşı karşıya oluyoruz. Yine son dönemlerde belki çevrenizde fark etmişsinizdir. Çocukluk döneminden başlayan bir ekran bağımlılığı var. Başka bir aktiviteyle birlikte yemek yemeyi araba sürerken mesaj yazmaya benzetebiliriz. Evet, belki ikisini de aynı anda yapabiliriz ama ikisini de tam olarak dikkatimi verebilmiş olmuyorum bu senaryo içinde. Hatta kendim ve başkalarını tehlikeye de atmış oluyorum. Dikkatimiz başka bir yere odaklıyken yemek yediğimizde de aslında o yeme deneyiminin içindeki duysal faktörleri kaçırıyoruz. O yemeğin kokusunu, tadını, dokusunu, yani belki karşımızda bir ekran var ve ona bakarak sadece gözüm oradayken bir şey yediğimi düşünün. Burada önceki videolarda paylaştığım yeme farkındalığı pratiğinden oldukça uzaklaşmış oluyoruz zaten. Şunu hatırlatmakta fayda var. Aynı anda birden fazla işi yapabilme kapasitesine sahibiz. Evet. Ancak zihnimiz bir kamera lensi gibi düşünebilirsiniz. Aynı anda tek bir şeye odaklanabiliyor. Ben aynı anın içine birçok deneyimi eklemiş olsam da onların hiçbirinden tam olarak o tatmini de verimi de alamamış oluyorum aslında. Aynı zamanda yeme deneyiminin içinde vücuttan gelen bu ince duyumlar olan açlık, tokluk hislerinin de farkında olamıyorum. Bu dikkat dağıtıcılara televizyon, bilgisayar, dizi ya da film izlemek, gazete okumak, dergi okumak, kitap okumak, birileriyle böyle çok yoğun bir konuşmanın içine girmek, bilgisayarda veya telefonda oyun oynamak veya çoğunlukla yapılan sosyal medyada dolaşmak şeklinde örneklendirebiliriz. Bu hafta kendinizi gözlemleyin. Öğünlerinizin ne kadarında dikkat dağıtıcılarla birliktesiniz, ne kadarında sadece o öğünle birlikte farkındalıklı bir yeme deneyimi yaşıyorsunuz? Bu dediklerim katı kurallar olarak düşünülmesin. Yani film izlerken bir şeyler atıştırmak isteyebilirim. Okey, bu çok normal. Ama ben bu davranışı her yaptığımda o iki element arasında bir bağlantı oluşuyor. Yani ben televizyonu açtığımda tekrar bir şeyler izlemek istediğimde orada bir boşluk var. Çünkü öncesinde çoğu zaman bana bir şeyler yemek de eşlik etmiş. O yüzden televizyonu açtığımda, o koltuğa oturduğumda o boşluğu doldurmak adına açlık tokluk sinyallerimden bağımsız olarak oraya o boşluğu dolduracak bir yiyecek isteyebilirim. Bu da dürtüsel bir davranış modeli olarak düşünülebilir. Orada bir durup bu bağlantıyı fark edip bedensel duyumlarım ve ihtiyaçlarıma göre bu anı planlamak çok daha dengeli bir deneyim yaratır. Önceki videolarda da konuştuk. Yemek, bedenimizle kurduğumuz bağı izleyebilmemiz için aslında çok güzel bir pratik alanı. Ancak çevremde başkaları olduğunda bu az önce saydığım dikkat dağıtıcı örneklere başkalarının faktörleri de eklenebiliyor. Burada eğer gerekliyse sınırlar koymak ve yemeği kutsal bir an olarak görüp bunu daha keyifli bir hale getirmek için adımlar atabilirsiniz. Mesela az önce konuştuğumuz gibi dikkat dağıtıcıları bir kenara koyup yemeğinize odaklanmak istediğiniz bir deneyimi o masada oturan diğer kişilere de söyleyip belki hani başka birinin telefondan gelen sesi duymak da o an dikkatinizi dağıtabilir.
Veya çok yoğun bir konuşmanın, belki bir tartışmanın içine girmek de o anki o yeme deneyiminizi etkiler. Bu konudaki hassasiyetinizi diğer kişilerle de paylaşırsanız sağlıklı sınırlar dahilinde bir yeme deneyimi yaratabilirsiniz. Ayrıca yediğim öğünleri kendim için keyifli ve değerli bir ana dönüştürmem de mümkün. Burada belki yakacağım tek bir mum, düzenli bir masa, oturarak yemek yemek, çünkü çok fazla böyle atıştırarak tezgahın üstünden yiyip gidenler de olabiliyor. Özellikle yeme farkındalığını arttırmak üzerine bir pratik halindeyseniz kendinize güzel bir ortam hazırlamak ve oturup keyifle tüketmek buradaki o ince duyumları fark etmenizde de yardımcı olacaktır. Acıkınca yemek, doyunca bırakmak dedik az önce. Tokluk hissiyle aramıza giren bir diğer davranış modeli de bedenimden gelen sinyaller ve tabakta ne kadar yemek olduğundan bağımsız olarak o tabağın tamamını bitirmemiz gerektiğine dair olan inanç. Bu belki çocukluk zamanınızda size öğretilmiş ve şimdiye kadar size eşlik etmiş bir davranış modeli olabilir. Bunu fark ettiyseniz kendinize şu anda başınızda bu şekilde bir kural koymuş ve sizin tabağı bitirmenizi bekleyen biri olmadığını hatırlatın. Öğrenilmiş davranışlar kendi bu şekilde tekrar eder. Sanki ondan başka bir seçeneğimiz yokmuş gibi düşünürüz. Ama bu davranışın bedenime, mideme ve beden sınırlarıma nasıl hissettirdiği, nasıl etkiler yarattığını fark ettikçe bu davranış modelini değiştirmek de mümkün. Bu örnek paketli bir ürünü açtığınızda onun tamamını bitirmeniz gerektiği inancıyla da benzer aslında. Bu davranışın altında da nasıl bir düşünce modeli, nasıl bir inanç var? Onu fark ettikten sonra yine bilinçli adımlarla bu davranışı değiştirmek de mümkün. Tokluk duyumlarımdan bağımsız olarak tabaktaki bütün yemeği bitirme örneğine geri dönecek olursak, burada tabakta bırakmak derken gıda israfını desteklediğimi düşünmeyin lütfen. Ancak fiziksel olarak tokluğumu hissetmeme rağmen aman çöpe gitmesin diyerek bedenime aldığım her bir lokma kendi bedenimi çöp kutusu olarak tanımlamama sebep oluyor. Veya öncesinde bu tabağı bitirmekle başka konular bağdaşmış da olabilir. Değer, sevgi veya başarı gibi konular. Kimi ailelerde mesela tabağı bitirdikten sonra bir ödüllendirme gibi durumlar da olabiliyor. Mesela işte tatlı var ve o tabak bitmeden o tatlıyı yiyemezsin. Ama orada o çocuğun açlık tokluk sinyalleri de bir yerde görmezden geliniyor. Evet, anne baba tarafından da anlıyorum, çocuğunuzun beslenmesini istiyorsunuz. Ama bu durumun yeme davranışlarına ve yeme psikolojisine olan etkilerini de görmezden gelmeyelim. Bu davranış modelini kırmak adına yine kendinize bilinçli bir pratik alanı yaratabilirsiniz. Bu hafta yaptığınız öğünlerde kendinizi gözlemleyin. O doygunluk hissinin geldiğini hissettiğiniz anda bir kenara bırakmayı deneyimleyin. İlle gidin o tabaktakileri çöpe atın demiyorum zaten. Kenarda dursunlar. Tekrardan acıkırsanız zaten onu yemeye her koşulda izniniz var. Veya paketli bir ürün tüketirseniz bu hafta mesela bir bisküvi aldınız. Sonunda iki taneyi bir bırakmayı deneyimleyin. Paketi kıvırın, koyun kenara, lastikleyin. Hani bozulacak bir şekilde de bırakın. Çöpe atın da demiyorum bakın. Orada zihinden nasıl düşünceler gelecek? Onu orada bırakmış olma düşüncesi içeriden nasıl hisleri uyandıracak? Aslında burada deneysel bir pratik içinde oluyoruz. Geçmişten gelen alışkanlık modellerinin bende yarattığı etkileri fark etmem için Böyle bilinçli pratikler yaratmam çok faydalı. Gelelim sınırlar konusuna. Bireysel yeme pratiğinizde belki doyduğunuz noktada bırakmak bir noktadan sonra kolaylaşmaya başlayacak. Ancak bu yine çevrenizde birileri varsa, mesela bir bayram döneminde bir akrabanıza gittiğinizde, özellikle yaşça büyük kişilerde bunu sıkça gözlemliyoruz. Ben de yaşıyorum bunu. Belki siz geleceksiniz diye çok özendiler, bir sürü şey yaptılar, en sevdiğiniz yemekleri yaptılar. Bu huyunu bildiğiniz birinin evine gidiyorsanız mideniz boş bir şekilde gitmenizde fayda var. Yine bu senaryoda mümkünse tabağınızı kendiniz hazırlayabiliyorsanız, o samimiyetteyseniz bu yine tabakta bırakmama konusunda size destek olabilir. Bazı insanların sevgi dili karşısındaki insanı beslemek olabiliyor veya kendi öz değerini yaptığı yemeği karşısındaki insanın yiyip yememesine bağlayan kişiler olabiliyor. Burada başkasını mutlu veya memnun etmek adına kendi beden sınırlarınızı zorlamamanız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. İşte yemeğin sosyal ve duygusal tarafı burada işin içine giriyor zaten. Ama burada o sınırları net bir şekilde belirlersek, karşı tarafa onu kırmayacak bir şekilde hayır diyebilirsek, bedensel olarak çok daha konforlu bir yeme deneyiminin içinden geçmiş oluruz. Burada hayır cevabınızı kabul etmeyen kişiler de olabilir. Buna birkaç alternatif üretebiliriz. Mesela hayır, teşekkür ederim cevabı yeterli gelmiyorsa karşı tarafa, yaptığın bu güzel yiyecekler için çok teşekkür ederim, ellerine sağlık ama şu anda gerçekten doymuş bir haldeyim. Eğer bunları yersem midem iyi hissetmeyecek. Mümkünse bir paket yaparsan eve götürebilirim diyebilirsiniz. Veya günün geri kalanında yeme seçeneğinizi hatırlatabilirsiniz. Ayrıca yeme farkındalığı üzerine bir pratik halinde olduğunuzu karşınızdaki kişiyle paylaşabilirsiniz. Çünkü öncesinde bu konuda sağlıklı sınırlar oluşturamadıysanız, her verileni aldıysanız, hayır diyemediyseniz bu karşınızdaki kişiyle aranızdaki ilişkide de bir patern yaratmış oluyor. Burada seçimlerinizdeki değişikliği karşı tarafa da anlatırsanız, evet daha öncesinde daha fazla yemeği hep kabul ediyordum ama şu anda sağlığım ve rahatlığım için bedenimi dinleme sürecindeyim ve şu anda yeterince yediğimi hissediyorum. Hazırladığın her şey için çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık ve anlayışın için teşekkür ederim. Tokluk hissiyle tanışma sürecinde yine bize yardımcı olabilecek bir tokluk çizelgesi planlayabiliriz. Tükettiğiniz öğün sonrasında tokluk hissinizin ne kadar sürdüğünü ve nasıl değiştiğini izleyebilmek adına 2 saatlik bir periyot olarak düşünebilirsiniz. Yemeği yediniz, saatini ve yediğiniz içeriği not alın. Ardından yarım saat sonrasında açlık faktöründe de konuşmuştuk. 0'dan 10'a kadar olan bir skala düşünün. 30. dakikada 10 üzerinden kaçlık bir tokluk noktasındasınız. Aynı şekilde 60. dakika, 90. dakika ve 2. saatte bu skaladaki tokluk duyumlarınızın farkını izleyebilirsiniz. Burada yediğiniz öğünün içeriği de çok önemli. Ne tür kombinasyonlar sizi daha uzun süre tok tutuyor? Hangileri daha çabuk acıktırıyor? Ne sıklıkta yemek yiyorsunuz?
Bunların hepsinin bir takibini yapmak tokluk duyumlarıyla bağlantı kurmak adına çok değerli. Şimdi kısaca bir özetleyelim. Tokluk duyumlarımız vücudumuzun bize verdiği değerli sinyallerden biri. Ancak bu hızlanan dünyanın içinde geçmiş deneyimlerimin ve alışkanlıklarımın etkisiyle, öğünler üzerine zihnimde oluşan kalıplarla ve dışarıdaki birçok dikkat dağıtıcının da etkisiyle bu hislerimle olan bağlantım zayıflamış olabilir. Bu duyumlarla aramızdaki bağı güçlendirmek adına da birkaç pratik yol paylaşabilirim. Öncelikle yavaşlayın. Bu hızlanan dünyanın içinde yemek yemek için kendinize yeterli zaman ayırdığınızdan emin olun. Öğünlerinizi yavaş ve farkındalıkla tüketin. Ağzınıza aldığınız lokmaları iyi çiğneyin. Dişlerimizle birlikte mekanik sindirim ve karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızdaki tükürük enzimiyle başlıyor. O hızlı yeme davranışının içinde lokmalarınızı çiğnemeden yutmadığınıza emin olun. Ardından yemeğin ortalarında bir noktada durun ve bedenden gelen duyumlarınıza odaklanın. Bir gözlerinizi kapatıp midenize odaklanın. Şu anda nasıl hissediyor? Yediği şeylerden mutlu mu? Sınırları zorlanıyor mu? O tokluk hissi yavaş yavaş gelmeye başladı mı? Yine burada az önce konuştuğumuz yeme hızı çok önemli bir faktör. Yemek öncesinde açlık hormonunun da etkisiyle zaten acıktığımı hissedip bir şeyler yeme arayışına giriyorum. Ancak yeme sürecinde hem dikkat dağıtıcıların hem yeme hızının etkisiyle 5 dakika içinde hemen bu hızlı hızlı bir şeyler yiyip kalktığımda vücuduma tokluk hormonunu salgılaması için bana ben doydum sinyali göndermesi için zaman bırakmıyoruz zaten. O yüzden yeme hızı ve aralarda durup bir bedenimden gelen duyumları fark ediyor olmam çok önemli. Yine aynı şekilde olabildiğince dikkat dağıtıcılardan uzak bir şekilde bütün dikkatimi önümdeki yemeğe vererek bir yeme pratiği halinde olursam bu duyumları hissetmem kolaylaşıyor. Eğer gerçekten doymuş ve tatmin olarak kalktıysam sofradan bir sonraki öğüne kadar bir arayışa girme ihtimalim de azalıyor. Tatmin faktörü üzerine de bir sonraki videoda konuşuyor olacağız. Tokluk hissinizle tanışma ve bu bağı güçlendirme sürecinde kendinize gereken sabrı, özeni ve şefkati uygulamanız da yine her zamanki gibi çok önemli. Ulaşmaya çalıştığımız yer bir kontrol değil, farkındalık. Bedenimden gelen duyumları fark edip onlara şefkatle cevap verebildiğim bir hale araştırıyorum. Bedensel, duygusal, duyusal ihtiyaçlarımın farkındalığına vararak bedenimi bilinçle ve keyifle beslemiş oluyorum. Önceki videolarda da paylaşmıştım. Hepimiz sezgisel beslenmeyi bilerek doğuyoruz. Acıkınca yiyip doyunca bırakmak aslında bizim bildiğimiz içgüdüsel bir davranış. Sadece bu duyumların önünde oluşmuş engelleri fark edip bunlardan özgürleştiğimiz bir süreç içindeyiz. Ve bedenimiz bizimle bağ kurmak için zaten can atıyor. O bize rehberlik etmek için her zaman burada. Ne zaman acıktığını, ne zaman doyduğunu zaten bize sürekli fısıldıyor. Bizim tek yapmamız gereken biraz içsel duyumlarımıza kulak vermek. Sezgisel beslenme uygulamalarıyla da içeriden gelen bu sesi duymamın önünde oluşan engelleri önce fark edip sonra özgürleşme yolunda adım adım ilerliyoruz. Bu hafta boyunca tokluk duyumlarınızla baş başa kalıp onları izleyip yine farkındalıklarınızı benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.